Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben İ M T V'nin iyisi yani İsmail'i. Bugün sizlerle beraber Mauro Icardi ile sekiz şut challenge yapacağız. Icardi önce kaleciyle bir versus bir yapacak. Ardından sağ ile bir şut çekecek. Ardından sol ayağıyla bir şut çekecek. Dördüncü şutunu plase olarak kullanacak. Beşincisini ise ayağın dışıyla vuracak. Altıncı şutu sert şut olacak. Sonra bir free kick, bir de penaltı kullanacak Mauro Icardi. Bakalım kaç gol atacak. Ama öncesinde bu içerik hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın aşağıdan. Bir dahaki sekiz şut challenge'ı kiminle yapayım? Bunu da yorumlara yazın ve gelin şimdi videoya başlayalım. Bakalım bir versus birde ne yapacak Icardi? Kaleci üstüne doğru gitti ve bir çalım attı. Ve ilk golünü attı Icardi. Şimdi sağ vuracak. Mauro Icardi plase vurdu ve ikinci golünü attı. Şimdi sol ayağıyla vuracak. Icardi sol ayağıyla vurdu ve direkt. Bunu maalesef atamadı. İki golle kaldı Icardi. Şimdi plase vuruş olacak. Plase vuruşu vurdu ve iki tane direk. İki direğe çarptı ve bunu da maalesef atamadı. Sıradaki ayak dışı pozisyonu. Ayak dışıyla ne yapacak? Ayağın dışıyla vurdu. Ve üçüncü golünü attı Icardi. Şimdi sert şutta sıra. Sert şutu da vurdu ve dördüncü golünü attı. Bakalım şimdi free kick'te ne yapacak Icardi? Icardi topun gerisinde. Icardi geliyor. Icardi vurdu ve beşinci golünü attı. Şimdi son bir pozisyon kaldı. O da penaltı. Bakalım ne yapacak ve gol sevincini de yapıyor Mauro Icardi. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenin ve aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. iki bin aboneye çok az kaldı. Lütfen abone olalım ve Icardi çok güzel vurdu. Sıra şimdi penaltılarda. Bakalım ne yapacak? sekiz şuttan beşini attı. Şimdi penaltıyı ne yapacak? Icardi geliyor. Icardi Panenka. Ve sekizde altı yapıyor Mauro Icardi bu challenge'de. Ve yine o gol sevincini yapıyor. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sekiz şut challenge'ı kiminle yapayım? Bunu yorumlara yazın ve bir dahaki videoya kadar Allah'a emanetsiniz.